Bugün Winchester'a gidiyorum, kaldığım yere, yani Eastleigh'e birkaç dakikalık yol mesafesi.
Hello. Winchester'dayım. Bugün evden çıkmam saat 2'yi buldu. Kahve aldım. Ya sabah işte kalktım. Yatakta biraz keyif yaptım. Dizi izledim. Kahvaltı ettim. Duş aldım. Sonra geç <laughs> kahvaltı ettim. Geldim. Yarın Stonehenge'e bilet aldım. Sıkıştım kaldım. Geçecek yol yok. Yani yol açılmasını bekliyorum. Allah yollarımızı açtı. Açık etti. Buranın şehir merkezine gitmeye çalışıyorum. İşte klasik, tek tip, düzenli, güzel evler. Muhtemelen kiracısı olsan sana 500 tane sorun çıkarır. Orası ayrı. <laughs> Dışarıdan bunların hepsi çok güzel görünüyor ama şimdi kuzenim bir evde oturuyor mesela. Nefis ama girdiğinden beri uğraştığı şeyleri anlat. Bir de bizden farklı olarak böyle o kadar acayip kurallar var ki. Yani bunlar bakım yapması da zor yerler. Bizdeki gibi usta musta çok kolay bulunmadığı için. Ama çok güzel yani şu düzenlilik ve yeşillik ve temizlik. Geldiğimden beri o kadar iyi geliyor ki anlatamam. Hani şaşılacak bir şey mi? Kilisenin oklarını da görmeye başladım. Sakin bir yer. Burası Winchester, İngiltere'nin eski başkentiymiş. Hemen bu bilgiyi dolduralım, doğrulayalım. Doldurayım. Yolu kes dola. Güzel bir kapı. Evet, kilise. Yani Beyoğlu'nda daha güzel, daha görkemli bir kilise var. Şurada oturayım. Kahvemi içip içeride de müzik var. Org çalıyorlar. Kahvemi içeyim de öyle gelelim. Org çalıyor. Kafeine de çok ihtiyacım var. Çöpü nereye atacağız lan?
Burada dilek ağacı var. Yazdığınız dilekleri sabah duasında okuyalım, dua edelim diyorlardı. Bizim de dileğimiz belli.
Burası hem okul öncesi işte anaokulu gibi bir yer vardı hem de katedral. Neyse, dileklerimizi diledik. Biz de öyle bir aktivistiz be. <laughs> Biz de öyle bir muhalifiz. Düğün var çocuklar. Para isteyeceğim. Zarf isteyeceğim. Kaputa oturacağım. Ama İngiliz gelin görmedim demezsiniz. Belki de zaten demezdiniz. Bilemiyorum. Yani ne yapacağız şimdi burada? ChatGPT'ye biraz tarihini sordum. Dur onu dinleyeyim. Bakayım.
City Hall'a geldim. Burada çok bir şey yok ama tarihi olarak anlamlı bir yer. Çok vaktinizi almayabilir çünkü gerçekten çok bir şey yok.
Buradaki bu mermer sütunlar 45 ila 155 milyon yıllık mermerlerden oluşuyormuş. Bak şimdi dokunalım. Aa, dokundum.
Veba salgını olduğunda mahkemeyi Londra'dan buraya taşıdıkları olmuş. Burası bahçesi. Yani orada da gerçekten eyorluyorum bayağı bir. Cidden hiçbir şey yok ve burayı satıyorlar.
Vallahi şurayı bahçe diye şey yapmışlar. Queen Elizabeth the Queen Mother. Bu bahçeyi işte bilmem 13. yüzyıldaki orijinaline benzer şekilde yapmış, yaptırmış. Kardeşim şimdi bu bir bahçe mi? Yani şimdi burayı tarih diye verdiniz bize. Heh. Öyle mi? Vallahi İstanbul'da kiliseler daha güzel. Bu kadar. Bitti. Ne bu, maydanoz mu? Şimdi içeriği gezeyim. Dışarısı bu. Bahçe dediği bu. Şurada bir heykelcik var. Bir de şurası var bak bir de. Heh, bunu yaptırmış. Kanka bak, böyle belediyenin çukur açtırıp çukur doldurması gibi işler yapmayın yani. Heh. O var. Bizim ilkokulda vardı bunlardan. Herkes bir kere bir domates diye ağzına atmıştır. Biberiye var. Heykel. Kraliçe Eleanor'un bahçesiymiş. Neyse işte şimdi böyle bir taht. Revan. Taht değildir de. Tarih sallamak kadar güzel bir şey yok. Bakalım. Şimdi bak, bu beni etkiledi. Kraliçe Victoria'nın otururkenki tek heykeli ve artist bunu yaparken kendi annesini model almış. Olacak iş mi şimdi?
Victoria'mız yine dünya mal mülk elinde tutuyorsun. Hadi bakalım. Arkasında da 8. Henry'nin filosu ve bir şey var işte. Bir şeyler var. Buradaki şeylere giyinip fotoğraf çekilebiliyorsun. Yapacağım bu iş. Hoş mu şimdi? Hoş bir şey mi? Hop. Tam benlik. Soytarı. Kötü. <laughs> Çok kötü. Bir de böyle bir long gallery kısmı var. İğrenç kokuyor. Yani rutubetin başka bir hali. Teşekkürler. Deminki anaokulunda yaptırılmış. Outfitimizi çekelim. Biraz da shop gezip çıkayım. Fazla bile zaman olmadı. Yani bu gezinin güzel kısmı tarihe biraz daha merak uyandırması benim açımdan. Yani bildiğimden daha öncesini biraz kurcalama fikri. Yani biraz Keltler, biraz yani Roma'dan işte atıyorum 8. Henry'e kadarki kısmı bir merak ettim. Yarın Stonehenge'e gidiyorum. Neyse şimdi burayı gezdim. Şuradan sağa döneceğim. Ve aldığım biletle oraya da girebildiğimi söylediler. Neyse burada da demin işte şey vardı. Fotoğraf çekimi. Hafta ortasında gündüz. Peki. Yani şurası. Şehrin ortası. Sen nesin biliyor musun? Cırrık kuşusun. <laughs> Hı. Great Hall. Onu yaptık. Westgate Museum. Yani burada zırhları deneyebiliyorsun. Ben şimdi bunları tek başıma üstüme şey yapamayacağım. Çalışan kıza da söyleyebilirim ama burada da şey var. Prenseslik. Bu da bu gate'den, kapıdan şehir. Bu da ben. Evet. Neyse ki tepeye çıkabildik. Wow. Güzel. Burada oturulur. Aynen. Böyle bir şey. Şöyle bir teras.
Burada kuş mu var? Kanka inşallah kuş vardır. <laughs> Başka bir şey de olabilir. Bilemiyorum. Şurada azıcık oturayım be. Merhaba. Merhaba, nasılsın? Ay güzelliğe bak. Merhaba. Örümcek kadın olmak için harika bir bank. Bakar mısın güzelliğe? Aa. Adanalılar sizi görmesin bulmasın. Vallahi çalarlar. <laughs> Kuşçuluk çok meşhur diye izlediğim filmlerden söylüyorum. O zamanki insanlar cüceymiş herhalde. Yani şöyle şurama geliyor. Şurama falan geliyor kapı. Thank you. Have a good day. Yeah, thank you. Bye bye. Yani demin şuradaydım işte. Evet, iyi ki Winchester'a gelmişim yani böyle Henry ile alakası ya da işte.
Şimdi bu binanın karşısında şehirdeki, hatta İngiltere'deki en sevdiğim charity shop'u buldum. Ve 1-2 pound'a kitaplar aldım buradan. Çok iyi. Diğer ürünleri de göstereyim size. Bunu da aldım. Çok tatlı. Sosyal bataryamızı gün be gün takip edebileceğimiz ve gösterebileceğimiz bir şey. Çok uygundu. Çok kaliteli ürünler. Çok iyi fiyatlara vardı. Her zaman bu kadar iyi kombinasyon bulunmuyor. Bunlar çok büyüktü ayağıma. Hugo Boss ayakkabılar. Bu oyun kartları var. Çeşit çeşit. Bu birazcık pahalıydı. Sonra bu aksesuar, yani ister böyle belde bir aksesuar olarak kullan, istersen boynuna kolye olarak dola ya da çantana tak. Bu yani gümüş olduğu çok belli. 8,5 pound. Botlar çok iyiydi. Fransız bir marka, adını unuttum.
İki tane kitap aldım. Bir de rozet aldım. Aslında güzel ayakkabılar var. Hiç böyle ikinci el ayakkabı almayı düşünmüyordum ama çok yükseldim de numaraları uymadı. Bir de o aksesuar da hoş. Farklı kullanılabilir. Ve yani buradan gelirler gerçekten hani işte ne bileyim sokak köpeklerinin yararına gidiyor falan. Yani Türkiye'deki gibi soygun amaçlı şey değil ve uygun fiyatlardı gerçekten güzel ürünlere.
Şimdi benim bu iştahım kabardı aslında. Hem Londra'da hem de Eastleigh'de. Eastleigh'de aşırı fazla charity shop var. Bahsetmiştim. Onu yapabilirim. Evet, yani iki tane komik olduğunu düşündüğüm kitap aldım. Başka? We love a curiosity.
Yeah.
Yeah.
It's kind of cute, but I prefer the other one.
Yeah. Ayakkabılar olay. Şimdi ayakkabılar her zaman lazım ama ki rahat ilk giydiğinde ama yürümesi kolay mı? Ondan emin olacağım. Müzik var. Şimdi tren saatim geldi. Yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum. Ters yöne gidesim var. Mesela şöyle güzel bir dükkan var ama gezemiyorum. Çünkü treni yakalayacağım. Çünkü aslında yakalamasam da olur da kuzenimle yemek yapacağız ya da yemek yiyeceğiz. Şimdi onun iş çıkışında. Antropolojide gerçekten şimdi aklım kaldı ama başka 100 tane dükkan var. Burayı gezdik. Alt sokaktan gideyim bari şeye. Paralel sokaktan yürüyeyim. Winchester bence evet gezmeye değer. Yani şu an vaktim yetmedi bence. Ama bu charity shopları gezmek için daha bir ilham aldım.
Bu arada satılan ürünler bizdekinin aksine o kadar bakımlı, o kadar temizdi ki.
Kaldı. Paralel caddede bok varmış, trafik. Araç sesi ve trafik. Şimdi şuraya United Church'ın içini görmek isterdim ama bilin bakalım ne yok. Zaman. Yani çok bir şey de beklemiyorum da. Barların da mı independent olanı varmış? <laughs> Belediye barı. Nasip et be. Ne çok belediye dedim bu vlogda. Haydır inşallah.
Ya bu kadar küçük bir yer için o kadar çok araç trafiği var ki şu an. Tam iş çıkış saati 5. Orada insanlar 5'te mesela işten çıktığında hiçbir işini halledemiyor. Bence nasıl yapıyorlar bilmiyorum yani. Çünkü bütün dükkanlar 5'te kapanıyor. Yani. Şimdi eve dönmeden Lidl'dan alışveriş yaptım. Meyveler ve limon kötüydü. Aslında meyveler kötü değildi. MS'de daha ucuz, o yüzden oraya gidiyorum. Sonra da evde kuzenimle fish and chips yapacağız. 2 gün üst üste iki farklı kuzenle fish and chips keyfi. Hadi bakalım. Yani günü bitirebiliriz gibi hissediyorum. Alışverişler, kitaplarım. 1-2 pound'a kitap bulmak istiyordum açıkçası. Yani şimdiye kadar sadece sahaf gibi bir şeyle karşılaşmadım ama ne diyordum unuttum. Ha, onları aldım. Rozet. That's it. Şimdi parkla size veda ediyorum. Dudaklarım kurudu. Berberin önünden geçiyorum ve Mahmut abi <laughs> diye çırak ustasına sesleniyor.